Ünlülerin Instagram paylaşımlarından ve hikayelerinden ne kadar para kazandığını hiç merak ettiniz mi? İşte Instagram'da en çok takipçiye sahip olan ve kazançları tavan yapan on ünlü Türk oyuncu. Afra Saraçoğlu. Listenin on numarasında yer alıyor. Birçok hayranı her yerden onu takip ediyor. Ünlü oyuncunun Instagram hesabında on milyon takipçisi bulunuyor. Listenin dokuzuncu sırasında sosyal medyada pek paylaşım yapmayan Çağatay Ulusoy bulunuyor. Bir paylaşımı binlerce beğeni alan Çağatay Ulusoy'u on milyon yüz bin kişi takip ediyor. sekizinci sırada ise Aras Bulut İynemli bulunuyor. Kanal D'de ekrana gelen Öyle Bir Geçer Zaman Ki ile üne kavuşan, Aras Bulut İynemli'nin takipçisi sayısı on milyon beş yüz bin. yedi numarada ise son günlerde hem aşk hayatıyla, hem de eviyle gündemde olan bir isim var. Serenay Sarıkaya. otuz iki yaşındaki güzel oyuncuyu Instagram'dan on bir milyon kişiyi takip ediyor. altı numarada Melisa Tapan ile yaşadığı aşk ile gündemde olan Kerem Bürsin bulunuyor. Hem sempatik, hem karizmatik tarzıyla kendine hayran bırakan Kerem Bürsin'in, Instagram'da on bir milyon üç yüz bin takipçisi bulunuyor. En çok takip edilen ünlü oyuncular listesinin beşinci sırasında Fahriye Evcen bulunuyor. Burak Özçivit ile mutlu evliliği devam eden Fahriye Evcen'i on üç milyon yedi yüz bin kişi takip ediyor. Şu sıralar oğlunu kucağına almak için gün sayan Neslihan Atagül listede dört numarada bulunuyor. Neslihan Atagül'ü on dört milyon beş yüz bin takipçisi bulunuyor. Listenin üçüncü sırasında Demet Özdemir var. Şu an ekranlardan uzak olan Demet Özdemir, Instagram'ı sık kullanmaya devam ediyor. Demet Özdemir'in takipçisi sayısı on altı milyon üç yüz bin kişi. Zirveye yaklaşırken iki numarada Fahriye Evcen'in eşi, oyuncu Burak Özçivit bulunuyor. Yurt dışında da takip edilen Burak Özçivit'i yirmi beş milyon dört yüz bin kişi takip ediyor. Zirvede ise Hande Erçel yer alıyor. Hakan Sabancı ile yaşadığı aşk ile gündemden düşmeyen Hande Erçel, adeta zirvenin adı. Hande Erçel'i otuz bir milyon dört yüz bin kişi takip ediyor.
En çok kazanan ünlülere gelince. Burada da rekor iki ünlü güzele ait. Onlardan biri Hande Erçel. on beş saniyelik bir hikaye ve bir gönderi için aldığı ücret, üç milyon lira. Hande Erçel zirveyi Gökçe Bahadır ile paylaşıyor. Gökçe Bahadır'ın da gönderi başına kazancı üç milyon lira. Sosyal medya kazançlarında en yüksek gelir elde eden ise Özçivit çifti. Paylaşımları başına iki milyon beş yüz bin lira kazanıyorlar. Konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazmayı, videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.